2021 yılının başlarında ABD'nin ünlü haber dergisi çok ilginç bir kapakla çıkmış. Ayrıca yine aynı şaşırtıcılıkta bir proje duyurmuştu. Derginin kapağında Destination yani hedef yazıp altına da 2030 tarihini atmışlardı. Tabii bunun ne olduğunu da dergide şu şekilde açıklamışlardı. Pandemi sonrasında dünyanın yaşayabileceği zorluklara karşı çözüm üretmek amacıyla Jose Anders, Dr. Larry Brilliant, Angelina Jolie, Fred Swaniker, Darren Walker, Lynn Good, Christian Siriano, Gitanjali Rao ve Bill Gates gibi kişilerden bir danışma komitesini bir araya getirileceği açıklanmış. Bu isimler de dergi kapağına da taşınmıştı. Hatta bu proje Time 2030 olarak adlandırıldı. Time 2030 projesini tanıtan Time dergisi Genel Yayın Yönetmeni ve CEO'su Edward Pelsington'ın Covid sonrası dünyada yol gösterecek 10 yıllık bir proje olan Time 2030'un neden başlatıyoruz başlıklı yazısında
Karşı karşıya olduğumuz zorluklar, yaşadığımız sağlık, güven, eşitsizlik, iklim, ekonomi ve demokrasi alanındaki krizler birbirinden tamamen farklıdır. Yine de onları birleştiren bir şey var. Tamamen öngörülebilir olmaları. Pandemiden tutun, geçen yaz yaşanan kıyamet gibi orman yangınlarına ve kongre binasında çıkan 6 Ocak ayaklanmasına kadar hepsi tamamen öngörülebilirdi. Şu anda Harvard'daki Shorenstein Center'ın müdürü olan selefim Nancy Gibbs'in bu sayıda yazdığı gibi açıkça planlanan, vaat edilen ve teşvik edilen bir ayaklanmayı öngörmek için hayal gücüne ihtiyaç yoktu.
Yani Sayın CEO her şeyi kontrol edebileceklerini açık açık söyleyerek adeta var olan bütün teorilere meydan okuyor. Bu sayının çıkmasının daha sonrasında da çok ilginç bir detay Time'ın internet sitesinde görüldü. Derginin sayfasında 2030 yılına kadar geri sayım yapan bir saat var. Yani bu durumda birçok insanın bu tarihe neden bu kadar saplantılı bir şekilde sahip çıktığını merak ettirmiş durumda. Ayrıca bu kapaktan birkaç ay öncesinde aynı dergide ABD'nin seçimlerinin ertesinde de kapağında Great Reset yani büyük sıfırlama başlığıyla birlikte etrafında inşaat iskeleleri bulunan yerküre resmi kullanıldı. Aynı sayıda konuyla alakalı şu sözlere yer verilmişti. Covid-19 salgını nasıl bir gelecek istediğimiz hakkında düşünmek için eşsiz bir fırsat sağladı. Time, Dünya Ekonomik Forumu ile birlikte çalışarak önde gelen düşünürlerden yaşama ve çalışma şeklimizi nasıl dönüştüreceğimiz konusunda fikirler aldı. Tabii buradaki düşünürlerden kastım kapitalist dünyaya yön veren güçlü kişiler olduğunu anlamak hiç de zor değil. Mesela yazılardan ilki Dünya Ekonomik Forumu'nun kurucusu ve İcra Kurulu Başkanı Klaus Schwab'den gelmiş. Beyefendi daha iyi bir ekonomi mümkün ama kapitalizmi yeniden tasarlamak gerekiyor başlığını uygun gördüğü yazısında kısaca özetlemek gerekirse şunları söylüyor.
1950'lerde ve 1960'larda Amerikan kapitalizminin altın çağında bolca refah yaratan bu ekonomik sistem şimdi eşitsizlik ve iklim dengesizliği yaratıyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra küresel ilerlememizi ve demokrasimizi mümkün kılan sahip olduğumuz siyasi yapıysa toplumsal uyumsuzluk ve hoşgörüsüzlüğün sebebi haline geliyor. Geçen Eylül ayında daha erdemli bir kapitalist sistemin mümkün olduğuna olan inancımı doğrulayacak bir gelişme yaşandı. Bank of America'dan Brian Moynihan liderliğindeki Uluslararası İş Konseyi paydaş kapitalizmin ölçümlerini yayınladı.
Ancak beyefendi her ne kadar böyle konuşsa da keyfi yerinde olan büyük güçler var ve onlar pek de bu samimiyetinden emin olamadığımız rahatsızlığa çok da sahip değiller gibi. Nasıl mı? Şöyle söyleyeyim. Covid-19 salgını sonrası dünyada orta ve az gelirli sınıflar kitlesel bir şekilde yoksullaşıp işsizliğin pençesine düşerken sadece Amerikalı milyarderlerin serveti 2020 Mart'ından Ekim ayına kadar 1 trilyon dolardan fazla arttı. Yani özetlersek olan yine garibana oldu. Şimdi diyeceksiniz ki 2030 kapağıyla bunun ne alakası var? Şu alakası var. Anlayacağınız pandemi sadece belli bir kesimin hayatını zorlaştırdı. Birçokları için sistem tıkır tıkır işliyor. Yani bu 2030 yılı her şeyin düzeleceğine dair insanlara uzatılmış bir havuçtan çok daha fazlası olabilir. Belki de bu büyük sıfırlama iddiası Economist dergisinin bir müddet önce yayınladığı yemek krizi kapağıyla bağlantılı olabilir. Yani tarih 2030 olarak verildiyse bu iş hiç de hayırlı görünmüyor. Belki de bir güç gerçekten hepimize büyük bir reset atmanın peşinde. Belki de sürekli yeni dünya düzeni olarak geçen komplo teorilerinin vazgeçilmezi olan projenin gerçekleşmesine çok az kaldı. Belki de kapitalizm miadını doldurup çok daha acımasız bir sisteme veya tiranlığa evrilmek üzere. Çünkü ABD medyası ne zaman ileriki dönemler için iyi temennilerde bulunsa bu çoğunlukla insanlığın pek de hayrına olmayan süreçler olarak geri geliyor. Zaten yaşadığımız Rusya-Ukrayna savaşının bütün bir insanlığa yönelik olumsuz getirileri, bizim Yunanistan'la yeniden harlanan gerginliğimiz, dünya genelindeki ekonomik darboğaz ve benzeri durumlarda bu bahsedilen 10 yıllık sürecin daha başlangıcında dahi neler olduğunu kanıtlar nitelikte. Belki de 2030 yılıyla adlandırılan bu proje, gelişen yapay zeka ve robot teknolojisiyle birlikte insanlığa duyulan gereksiniminin minimuma inmesiyle bir nüfus planlaması projesi dahi olabilir. Kim bilir? Peki siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.